Bugünkü videomuzda yeni birkaç terim öğreneceğiz arkadaşlar ve özellikle seanslarla ilgili de konuşmamız gereken bir şey var. Dikkat etmemiz gereken birkaç husus var. Şimdi hızlıca başlıyorum. Öncelikle breaker ile breaker block arasındaki farkı anlamamız gerekiyor. Price Action kanalından geldiyseniz zaten breaker blokları biliyorsunuz. Breaker bloklar şu şekildeydi. Piyasa bir trend oluşturuyordu. Tabii ki bizim trendimiz asla bir çizgi şeklinde değil. Diplerin ve tepelerin yükseldiği ya da düzenli düştüğü yapılardı. Şimdi bu bir noktada kırılım gerçekleştiriyordu. Yani market structure shift ya da break ya da change of character, hangisini söylerseniz söyleyin. Burada bir kırılım gerçekleşiyordu ve biz piyasanın yönünün değiştiğini düşünüyorduk. Şimdi bu değişim gerçekleştiğinde kırılımın geldiği son nizami dipteki son satıcılı mumun dip ve tepelerini seçtiğimizde bu bizim breaker bloğumuzdu. Daha önce zaten defalarca kere yaptık. Aşağı yönlü bir trend gelse ve bir noktada kırılım gerçekleştirse market structure shift oluyor burada. Bu gerçekleştiği anda bizim son alıcılı mumumuz, çünkü nizami tepe burada kaldı. Artık daha aşağıda bir tepe yok, daha yukarı çıktı. Buraya breaker block diyorduk. Burayı hızlı geçiyorum çünkü price action'da defalarca inceledik. Şimdi breaker block'tan ziyade breaker nedir? Michael Huddleston breaker'ı nasıl kullanır? Yine söylüyorum, bu videolarda ICT'nin kendi ağzından başka hiçbir kaynak yoktur arkadaşlar. Tamamen eğitim onun konsepti üzerine ilerliyor. Başka kaynak kullanmıyoruz. Şimdi breaker dediğimiz yapı Michael'a göre tam olarak şöyle işliyor. Şimdi diyelim ki burada bir breaker block vardı ya. Bu dip ve tepelerin düşüş yaptığı trend içerisinde internal yapıları kontrol ediyoruz. Internal neydi? External'daki, yani dış yapıdaki düşüşün içerisinde her bir bacaktaki kendi zikzak hareketleri, kendi içerisinde oluşan durumlar, ekstra emareler bizim için internal'ı gösteriyordu, değil mi? Burayı incelemek istesem internal bir bacak yani. Ya da gelip mesela burayı incelemek istesem bu da bir bacak, internal yapı oluyordu. External neydi? Bu yapının tamamıydı. Yani şunun tamamına da dış yapıda biz external diyorduk. Şimdi internal'da özellikle breaker block oluşmadan önce, yani şu son nizami tepenin bir önceki bacağını incelediğimizde internal'da yukarı yönlü bir trend belirliyorum. Bu trendi görmek zorundayım. Ve bu trend bir noktada hızlı kırılıyor. Kırılım hızlı geliyor. O zaman şurayı farklı renk yapalım. O zaman diyorum ki henüz sağ tarafı görmedim sonuçta. Ancak bu kırılım geldiği zaman zaten ben breaker diyeceğim bir şeylere. Burada bir market structure break oluştu, değil mi? Kendi iç yapısında. Yani şu zikzaklı yapı bozuldu, aşağı kırıldı ve artık buradaki yükseliş ters yöne dönecek diye düşünüyoruz ve gerçekten de external'daki trendi devam ettiren bir düşüş hareketi, bir düşüş bacağı gerçekleşiyor. İşte bizim buradaki sert kaçışımız sebebiyle price action'da ne görmüştük? Bu market structure shift'in tepesindeki sert kaçışta biz bir emir bloğu oluşturuyorduk, değil mi? Bu zaten normal fiyat aksiyonu yapılarının içinde geçerli. Şimdi bu emir bloğu oluşuyorsa senin external yapıda kırılımından sonra sen buraya breaker block değil breaker diyorsun. Yani burada bir nüans var. Dikkat etmemiz gerekiyor.
Internal'da order block bırakıldıysa ve senin external yapında genel olarak düşüşler kırılım gerçekleştirdiyse işte senin son alıcılı mumun zaten order block'tu ya, buranın adı breaker oluyor. Yani aslında sen şunu söylüyorsun. Benim order bloğuma fiyatlar gelince aşağı sekmesi lazımdı. Sekmedi, kırıldı. İşte bu kırılım gerçekleştikten sonra senin normalde şu örnekte direnç olarak çalışması gereken order bloğun desteğe dönüşüyor. Hani breaker blokta da buradan pozisyon almak istiyorduk yukarı yönlü. İşte breaker'da da amacım bu. Desteğe dönüşüyor. Buna da STR ya da RTS yani Resistance to Support bu örnekte nedir? Direnç desteğe döndü demek. Ters örneğinde de ona da bakacağız şimdi. Destek dirence dönecek. İşte bu order bloğun varsa ve kırılım gerçekleştiyse, external'da trendin bozulduysa, internal'daki order bloğunda ihlal edildiyse bunun adı artık breaker block değil, breaker'dır. Breaker block'ta biz internal safhada bir şey aramıyorduk. Yani bu olmasa da olurdu. Şunları silsem. Ve diyorduk ki evet, geniş yapıda bizim kırılımımız gerçekleşti. Ve buradaki son alıcılı mum, burası nasıl olursa olsun şu son bacak benim için breaker block diyordum. Ama breaker öyle değil. Mesela burada şimdi normalde biz breaker block'u çizdik ama eğer ki bu son nizami dibin bir öncesindeki bacağın içerisinde bir düşüş trendi varsa ve bu düşüş trendi sert bir şekilde kırılıyorsa, yani sen iç kısımda burada bir market structure break oldu, benim artık şu düşüş yapım bu MSB ile birlikte gidecektir diyebiliyorsan ki external'da yükseliş devam ediyor ve gerçekten şuradaki düşüş yapısı senin için bitmiş oluyor. O zaman burası bir order block'tu. Sert kaçışı gördün, market yapısının bozulumunu internal'da gördün. İşte artık senin buradaki order block'un external yapında MSB gerçekleştiği anda breaker block değil de breaker oluyor. İnce nüans budur ve buradaki normalde break order block'un destek olarak çalışması gerekirken şimdi kırıldı. Kırıldıktan sonra da tekrar buraya tepki gelip aşağı gidecekse, yani breaker block gibi düşüneceksek burası bir dirence dönüştü. Buna da STR yani support to resistance deniyor. Bu alana breaker olarak isimlendirmiş oluyoruz. Özellikle bu tarz sert kırılımlar order block'ta varsa burası aynı zamanda blind spot trading dediğimiz bir yapıya dönüşüyordu. Lütfen price action'dan onu da kontrol edin. Eğitimlerimizde de var. Bunlara dikkat ediyoruz. İşte breaker'la breaker block'un farkı budur. Burada internal'ı hiç incelemesem, yani zikzak benim için önemli olmasa diyeceğim ki evet yapı kırıldı. MSB bu yatay. Son nizami dip kırıldı. O zaman benim buradaki son satıcılı mumum neydi? Breaker block'tu diyeceğim. Ama breaker'da işler bir tık daha ince analize muhtaç kalıyor. Şimdi breaker'ı öğrendikten sonraki muhakkak not alın arkadaşlar. Dediğim gibi breaker yazsanız yine 25.000 çeşit anlatım göreceksiniz. Ben bizzat Michael Huddleston'ın düşüncesi üzerinden anlatıyorum.
Onun oluşturduğu yapı üzerinden. Bunları not alın. İnce nüanslar bizim için önemli olacak ICT konseptinde. Şimdi geldim ikinci terimimize. Bu videoda öğreneceğimiz Judas Swing. Bir önceki videoda Perşembe günü söylemiştim Judas Swing'i göreceğiz diye. Judas Yahuda demek biliyorsunuz. Yine Michael Huddleston'ın kendi koyduğu bir isim. Sebebi var, şimdi masallaştırmayalım videoyu. Burada Judas Swing dediğimiz aslında bir fake swing'i olacak. Şimdi Judas Swing ile normal manipülasyon alanları karışabilir. Niye? Şimdi belli bir dip tepe belirleyeceğiz. Şimdi hangi seans içerisinde belirleyeceğimizi de söyleyeceğim. Ancak biz hiçbir seans kullanmasaydık ve şu an price action videosu çekiyor olsaydık, yani tamamen seanslardan bağımsız bir eğitim çekiyor olsaydık, deseydik ki böyle bir yapı var. Bu yapının en dibiyle en tepesini çizdim. Burası en dibi, burası en tepesi. Şimdi içeride artık fiyat hareketleri gerçekleşiyor. Bir yerde kırılım geldi ve ardından expansion yukarı, distribüsyon devam etti. Buraya ne diyorduk? Manipülasyon diyorduk, değil mi? İşte Judas Swing de buna çok yakın bir şey ama bir seansı baz almamız gerekiyor. Nedir bu? Öncelikle Asya seansı, yani Tokyo ve Sydney'in birleştiği seans bizim için önemli. Yine not alın burada. Bizim UTC artı 3 yani İstanbul dizilimiyle kullanan bütün arkadaşlar için sabah 1 ve sabah 8 arası gerçekleşen seansı biz Asya seansı diyeceğiz arkadaşlar. Burada da hemen bunu 1'e aldım. Şimdi mıknatısı açıyorum. Asya seansının en dip noktasını ve Asya seansının en tepe noktasını işaretliyorum. Mıknatısla tutturdum. Bu seans içerisinde daha aşağıda ve daha yukarıda bir dip ya da tepe yok. Şimdi buradaki tepeyi ve dibi bir yatayla işaretledim. Bakın Judas Swing'i öğrenelim. Eğer ki bunlardan herhangi biri, dibi ya da tepesi, New York seansı açılmadan, mümkünse Londra seansı içerisindeyken fakeleniyorsa, fakelendiğini tabii ki bu pozisyon tamamlandıktan sonra göreceğim. Fakeleniyorsa ve tekrar New York seansı açılmadan bu Asya seans aralığının, yani Asya range dediğimiz aralığın içine giriyorsa işte buraya biz Judas Swing diyoruz arkadaşlar. Kesinlikle unutmayın, New York açılmadan önce gerçekleşmesi gerekiyor bunun. Ve Londra seansında olması gerekiyor. New York açıldıktan sonra buranın fakelenmesi Judas Swing değildir. Normal bir manipülasyon alanı olarak isimlendirebiliriz. O zaman ben diyorum ki işte burası bir Judas Swing, Yahuda Swing'i diye geçiyor. Yani aslında Asya seansını fakeliyor. Ardından beklentim de şu olacak. New York seansında veya sonrası, hemen sonrasında bu Asya seansının tepesinin alınmasını bekleyeceğim. Tam olarak gidişat bu şekilde. Yani Judas Swing görüyorsam range'in diğer tarafının alınmasını bekliyorum. Aslında bu durumun içerisinden seansları çıkarsak, yok işte Asya aralığı, Asya range'i, Londra seansı çıkarsak ve aynı şeyi incelesek bir tık candle range teoriye benziyor. Tam olarak değil ama benziyor. Bir manipülasyondan sonra range'in diğer tarafının alınma durumu.
Burada da Judas Swing dediğimiz bu. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Bakın burada Judas Swing gerçekleşti ve seansın üst kısmındaki likidite temizlenmiş oldu. New York seansının da içinde oldu bu. Londra ile overlap olduğu noktada gerçekleşti hatta. Çok güzel çalıştı. Biz tabii ki bir dakikalıkta buraya gelip, yani bu nerede çizim yaptıysak buraya gelip eğer ki dikeylerimizi çizerek göreceli dip, eşit dip veya tepe bulabiliyorsak, neydi dikeylerimiz? 14.00 değil mi bizim saatimizde? 15.00 zaten sarı alanın başlangıcı ve 16.00. Burada bunların ilk yarım saatlerinde görece eşit dip veya tepe görüyorsak ardından hareketleri gözlemliyoruz ve ters yöne sert kaçış, yani aslında displacement hareketiyle karşılaşmamız gerekiyor değil mi? Bir noktada burada yok şu anda. Görece eşit dip olsaydı ve sert yukarı kaçsaydı displacement olacaktı. Ona göre biz aynı zamanda Judas Swing'i de bu analizimizin içine koyup Asya range'inin yukarısının alınacağını varsayarak güzel bir pozisyon yakalayabiliriz. Tabii ki şu örnekte ne beklerdim? Dipte Judas Swing gerçekleştiği için bir dakikalıkta görece eşit tepe beklerdim. Niye? Görece eşit tepeleri belirleyeceğim ki terse sert bir kaçış olacak. Displacement akıllı parayla birlikte. Bu sert kaçışın içerisinde market structure break gözlemleyeceğim ve zaten buradaki son fake noktası priming olacak. Bu market structure break'te mümkün mertebe pozisyon yakalayıp normalde ben neyi hedefliyorum? Görece eşit tepenin alınmasını. Burada yok da örnekliyorum. Şimdi burada aynı zamanda Judas Swing'i de görüyorsam artık sadece görece eşit tepenin alınmasını değil, aynı zamanda bütün Asya range'inin alınmasını da hedefleyip çok daha yüksek bir kar elde edebilirim. Lütfen notları alın. Çünkü almadığımız zaman gerçekten kafa karışabiliyor. Şimdi şu seanslarla ilgili şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu Forex'te de kriptoda da fark etmiyor. Her zaman gerçekleşecek şeyler değil bunlar. Yani Judas Swing her zaman her Asya range'inden sonra New York açılmadan görebileceğiniz bir şey değil. New York seansından bir saat, 1,5 saat öncesinde belli noktalara dikeyler çizdiniz. İlla görece eşit dip tepe görmek zorunda değilsiniz. Her zaman yakalamak zorunda değiliz. Zaten Michael Huddleston da bizzat kendisi söyler. Ben kendi konseptim üzerinden oluşturduğum ve tecrübelerimden çıkarım yaptığım bu bilgilerle gün içerisinde bir işlem alabiliyorsam alırım, alamıyorsam diğer günü beklerim diyor bizzat kendisi. Bunu unutmuyoruz. Aynı zamanda hafta sonları da biliyorsunuz bu yapıların kontrol edilmemesi gerek. Çünkü Forex üzere yapılar. Biz Bitcoin'de deneysel çalışıyoruz. Öyle bir nokta gelecek ki hafta sonlarını da sizlerle inceleyeceğiz. Oradaki yapıların nasıl bir tık daha farklı çalıştığını da göreceğiz. Ama onun dışında her zaman gözlemlemek zorunda değilsiniz. Yani burada öğrendiğiniz Judas Swing'i şimdi her Asya range'ine geldiğinizde olacak diye bir şey yok. Mesela burayı kontrol edelim. Burada var mı? Sabah 1, sabah 8 unutmuyoruz. Hemen şurada dikdörtgenimle sabah 1 ile sabah 8'i çizdim. Aşağıda saati görebilirsiniz. Mıknatısımı açtım. Range'in tepesini belirledim. Şimdi de dibini belirliyorum. Bu seans içerisindeki en düşük dip burası.
Şimdi New York gelmeden buranın aşağı yönlü fake atılması lazım diyeceğim. Zaten komple yapı aşağı gitmiş. Mesela burada Judas Swing diye bir şey yok. Şimdi gelelim bir önceki seansa, bir de orayı kontrol edelim. Asya seansının bir tık daha yatay olduğu süreçler bizim için bir tık daha avantajlı. Volatilitenin düşük olması güzel olacak ama önemli değil. Bulabiliyorsak bulacağız kısacası. Dibi burası, tepesi neresi? En yüksek burada. Daha yukarıda dip ve tepe yok. Şimdi New York açılmadan önce bakın bu dip ve tepeyi çiziyorum. Burada var mı? Varsa güzel olacak. Bunu çizdik. Hemen bu tepeyi çizdik. Şimdi bu dip alınıyor fakat şöyle. Yani benim Judas Swing'im burada uzunca bir oyalamayla geçmemesi lazım normalde. Eğer geçiyorsa da dikkat etmem gerekiyor içeride görece eşit dip tepe ararken. Çünkü bu tarz oyalanma daha sonrasında ihlale sebep olabilecek. Çok daha küçük bir swingle veya 2-3 mumla olsaydı güzeldi. Burada uzunca bir yapı bırakmış. Yine de kabul edebiliriz. İlla böyle küçücük bir iğne bırakmasına gerek de yok. Yine de kabul edilebilir. Tepesi hedeflenebilir. Bakıyoruz burada tepe alınmış mı mesela? Bakın alınmamış. Yani aşağı akmış gitmiş. Çok da yaklaşmış ama bunu bize vermemiş. Peki orada görece eşit dip tepe var mıydı? Bir dakikalıkta bir yaklaşalım şöyle hemen oraya. Dikeylerimizi atıyoruz. Nereye atıyorduk? 14, 15, 16'ya atıyorduk değil mi? Şimdi burada görece eşit tepe veya dip var mı diye ilk yarım saate bakıyorum. Hayır, sürekli ihlalli ilerliyor. Dibini kontrol edersem burada ilk yarım saat içerisinde güzel bir swing bırakmamış. Devam ediyorum. Bir sonraki yarım saati kontrol edeceğim. Bakın burada görece eşit tepe var. Aşağı sert kaçış yok ama yine böyle oval bir süreç. Benim isteğim görece eşit tepe veya dipten sonra akıllı paranın içeri girmesiydi. Burada da yok. Burayı kontrol ediyorum. Burada güzel bir nokta var. Hemen şurayı bir işaretleyelim birlikte. Şurada bir swing ve burada bir daha yukarıda swing. Yani likidite temizlenmiyor ve yukarı sert kaçış var. Şimdi ben bunu görüyorsam bu sert kaçışı artık ne hedefleyeceğim? Aşağıdaki bu likiditenin alınmasını hedefleyeceğim. Yani aslında benim Judas swing'im aşağıdaydı. Tepeye hedefliyordum ama mesela içeride görece eşit tepe dip ararken bakın görece eşit dip buldum ve aşağı yönlü pozisyon kovalayacağım. Yani Judas swing'i burada ciddiye almamış olacağım. Burayı hedefleyeceğim. Şimdi yukarı sert kaçtı. Yukarı kaçtıktan sonra market structure break veya manipülasyon gözlemlememiz lazım. Manipülasyon da belli bir akümülasyon alanından çıkılmasıyla oluşacak. Burada doğru düzgün bir akümülasyon yok. Ve market structure break de bir tık geç geliyor. Yani market structure break'in geldiği noktada zaten swing alınıyor. Eğer ki şuradaki küçük dalgayı kabul edersem o zaman şu uzun iğneyi swing failure pattern saymayıp MSS noktası olarak kabul edebilirim. Bu durum söz konusu olduğunda da o zaman yukarıda bir boşluk alanı varsa pozisyon alabilirim. Burası zaten boşlukmuş, ardından doluyor. Stop'un bütün yapının tepesi ve hedefim aşağıdaki bu likiditenin alınması. Çok da güzel alınmış zaten.
Bu şekilde devam etmiş tahta. Şimdi bir önceki videoda ne gördük? Bakın notları unutmuyoruz. Özellikle görece eşit dip bulduktan sonra, yani tepede olur fark etmez. Bulduktan sonra sert bir kaçışta market structure break ararken FVG değil IFVG'lere dikkat edin demiştik. Değil mi? Burada bunları kontrol ediyoruz. Yani internal'da bir FVG bulabiliyorsan ardından senin hedefin aşağısı olduğu için fiyatın tekrar oraya temas etmesini bekleyeceksin. Şu an bu videoda çok detayına girmiyorum. Bir önceki videoda gördük çünkü kafa karışacak iyice. Bunlara dikkat edin demiştik. Görece eşit tepe dipleri güzel buluyoruz demiştik. Dikeylerimiz belli. Özellikle 9-12'de Londra seansına da dikkat ediyorduk değil mi? Mesela burada Londra seansı Asya var. 9-12'ye bakalım hemen biz. Mesela 9 ile 12 arasında bir tık daha yatay bir Londra seansı. Ardından aşağı doğru dağıtıma gitmiş. Şimdi bu aşağı dağıtıma gidiyor. Ama zaten daha New York açılmadan tekrar kendi likiditelerini temizliyor. O zaman benim beklentim ne olacak? Yukarı yönlü Londra kendi likiditelerini temizlediği için aşağıdaki bu dibin alınmasını bekleyeceğim mesela. Bu sefer de buranın alınmasını bekleyeceğim. Zaten içeride görece eşit dip bulmuştum. Tepede MSB, IFVG, ardından aşağı yönlü bir hedefim vardı. Bak Londra'da bana burada bu fırsatı veriyor. New York'ta zaten gördüğünüz gibi açıldıktan sonra bu likiditeyi temizlemiş oldu. Yani bunları daha çok öğreneceğiz. Canlı tahtada okuyacağız. Yorumlarda gördüm hocam işte biraz uzun tutun videoları diye. Çok fazla bilgi var arkadaşlar. Yani şimdi mesela Judas Swing'i gördük. Bununla görece eşit tepe dibi birleştireceğiz. Bunun için ayrı bir video. IFVG noktalarını internal'da o özellikle priming yaptığımız noktalarda gözlemleyeceğiz. Bunlar için ayrı video. Zaten canlı videolar gelecek. Yani açacağım ben bu seans bir saat öncesinde oturacağım başına. Açıldıktan sonra bir dakikalıkta burada hiç yoksa bizim saatimizle 17.30'a kadar falan takibini yapacağım. 2 saat 2,5 saatlik video olacak. Aralarda çok boşluk olursa keserim. Ama en nihayetinde canlı tahtada görece eşit dip tepe, Londra seansındaki swingler, Asya seansında işte Judas swing var mı vesaire. Bunları canlı izleyeceğimiz videolar zaten uzun olacak. Umarım sizleri sıkmaz ama canlı bir şekilde evet bakın hedef burası deyip oranın gelmesi tıpkı Michael Huddleston'ın yaptığı gibi bizim en azından bu konsepte olan bakışımızı güçlendirir. Daha da güvenmiş oluruz. O yüzden böyle haftada iki video şeklinde ilerlemeye devam. Notlarımızı kesinlikle ve kesinlikle alıp tekrar ediyoruz. Çünkü terim çok. Yani terim çok. Sadece price action yapılarını anlamak için bile 33 video uğraştık. Ve onları oturtmak da zaman alacak. Burada da hala terimlerimiz artarak ilerleyecek. Umarım hepimiz için bol kazançlı olur arkadaşlar. Buraya kadar da izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.